Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Biliyorsunuz Mozambik'te, Afrika'da yaşıyorum ama benim kalbim nerede? Türkiye'de. O yüzden ne zaman Türkiye'de ürünler gelince çok mutlu olurum arkadaşlar.
Türkiye.
Siparişlerim geldi.
What?
Çok mutluyum. Neler var göstereyim.
What?
Burada olmazsa olmaz turşu.
What? What?
Turşu yok bizde yani, var ama aynı tadı değil.
What? What? What?
O yüzden Türkiye'den gelince çok daha güzel oluyor.
What? What? What?
Olmazsa olmaz çay bardağım. İlk defa çay bardağı al. En sevdiğim zeytin, hani böyle biberli, oh oh oh.
Anne bu.
Domates var. Bol aldım çünkü bununla yemek yaptığım zaman hani Türkiye'deki yemeklerle aynı tadı oluyor. Çok mutlu oluyorum. O yüzden bunu da olmazsa olmaz. Çok sevdiğim için yiyebilirsin arkadaşlar. Çok sevdiğim için tabii ki uzun yap.
Bu bir
Uzun yaprağı olmazsa olmaz.
Böyle bu tane.
Aileme uzun yapacağım. Hatta annem benden daha güzel sarıyor.
Bu tane.
Bulgur pilavı var burada gördüğünüz gibi. Köftelik bulgur da aldık. Yeşil mercimek aldık. Bu tarz puding ailem denesin diye. Mutlu musun?
Evet.
Ben de çok mutluyum arkadaşlar.